Anadolu'da, yani bu topraklarda çok güzel şeyler var. Çok latif şeyler var, nükteler var ama bizlere bunu göstermiyorlar. Yani bizde eskiden bütün bir aile kavramı vardı, bütün. Bize bunu yok ettirdiler. Bütün aile kavramı nedir? Şimdi bir çocuk yetişirken baba veya anne hayat meşakkatiyle uğraşırken çocuğu yetiştiren anneannedir, babaannedir, dededir. Önce bizden bu kavramı elimizden aldılar. Dediler ki çocuklarınızı siz yetiştireceksiniz. Ya kardeşim ben akşama kadar işteyim. Nasıl yetiştirebileyim? Ama benim çocuğuma anneannesi, babaannesi, dedesi bakarsa benden daha güzel yetiştirir. Niye? Çünkü onun torunu. Torunlar çok sevilir. Önce dediler ki anneanne, babaanne huzur evine gitsin. Evinizde yalnız kalın. Özgür olun. Özgür bireyler olun. Ne yaptılar? Çocukları onlar yetiştiriyor. Senin anan yetiştiremiyor diyor sana ama senin şeytan yetiştiriyor. Anneannen yetiştiremiyorsun, babaannesi yetiştiriyor, baban yetiştiremiyor diyor ama sen alıyorsun bu şeytanın üzerine çocuğunu götürüyorsun. Ya onlar yetiştireceğini anneannesi yetiştirsin, dedesi yetiştirsin. Biz yetemediğimiz yerde bunlar girsin devreye. Ki keza eskiden bu şekildeydi zaten. Bu kadim topraklarda bu şekildeydi ama işte bilinçaltına telkin vere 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 getirdiler bizi bu noktaya. Size bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu ülkede 2000'li 2005'li yıllara kadar, yani 90'lardan 2005'li yıllara kadar 15 yıl boyunca reklamlarda hep şu algoritma vardı. Herkesin tek bir çocuğu vardı. Dizi film yıldızı öyleydi. Bilmem kimin oyuncusu böyleydi. Herkesin tek bir çocuğu vardı. Ne oldu? Herkesin şu anda tek çocuğu var. İkinciyi kimse yapmak istemiyor, düşünmek istemiyor.
Evet.
İş, yani bilinçaltına öyle bir girdiler ki, bilinçaltına öyle bir empoze ettiler ki. Çocuklara bilmem ne çikolatasının reklamı var. Çocuklar tereyağı yemiyor. Bağışıklık sıfır. Çocuklarımıza pizzayı soktular hayatlarına. İşte kimyasal ürünleri soktular. Doğal ürünleri yemiyor çocuklar.
Doğru.
Yemeyince ne olacak? Sağlık sistemi çöküyor. Şu an biz çok sıkıştık Türker Bey. Yani çember çok daralıyor.
Çok.
Şimdi ben çok basit bir örnek vereyim size. Twitter'a girin. Yani 3-5 bin hesaplı olan bizi dinleyen takipçiler bir yazı paylaşsın. Milli, ahlaki ve dini değerler üzerine bir yazı paylaşsın. Anında linç ederler. Ve bu linç kampanyasına yapan hesaplar hepsi çok yüksek tirajlı olan hesaplar.
Evet.
Bu sosyal medyada savaşın farklı bir boyutu. Çünkü asla bizlere işte dini, ahlaki, milli kültür empozesini yaptırmak istemiyorlar. Ya gericisin diyorlar, ya komplo teorisyenisin diyorlar. Ya bir bırakın Allah'ın aşkına bunlar mı kaldı diyorlar. Ama bunu bilinçli ve sistematik bir şekilde yapıyorlar. Yapamıyorsun, paylaşamıyorsun.
Anlatamıyorsun. Anlatmaya çalışıyorsun. Ya bırak abi, bu mu kaldı ya? Şimdi bir ürün var abi bu ülkede satılan. Bu ürünün maliyeti 86 kuruş. Ben oturdum 1,5 yıl önce bunu araştırdım. Bu ürün bütün marketlerde, bakkallarda 75 kuruşa satılıyor. Çok özür diliyorum. Kusura bakmayın. Ya bu adamlar geri zekalı mı zararına ürün satsın? Niye satıyorlar?
Maalesef.
Ya işte aslında bu bir gayri nizami harp tekniği. Yani çocuklarımızı alıyorlar sembolleri. Ben hep hani hepimiz karşı çıkıyoruz. İşte 666 paylaştılar. İşte paganizm sembolü, Illuminati sembolü. Ya sen önce bir çocuğunu aldığın kıyafete bir bak. Hangi sembol neyi çağrıştırıyor?
Tabii ya.
Önce bir buna bak. Şimdi ben şu soruyla çok karşılaştım yıllarca. Abi diyorlar işte çocuğumuz uyumuyor. İşte ne yapacağız? Biz uykusuz kalıyoruz. Abi diyorum çocuğun odasında çok oyuncak var mı? E var. Çocuğunuza çok sembollü kıyafetler giydiriyor musunuz? İşte Peter Pan'lı, Karlar Kraliçesi bilmem kim vesaire. Abi çıkartın onları diyorum. Bakın çocuğunuz çok güzel uyur. Bir de uyurken ona 3 İhlas bir Fatiha okuyun. Falak nasıl okuyun? Bakın bakalım o gün çocuğunuz rahat uyuyacak mı? Bunu bir hafta deneyin diyorum. Arıyorlar beni. Abi çocuk rahatladı. Ya çocuk rahat zaten. Sen çocuğunun hayal dünyasını, bulunan enerji oluşumunu sembollerle, şeytani figürlerle bozuyorsun. Zaten her şey normalinde var.
Evet.
Yani sen çocuğuna giydirmişsin Karlar Kraliçesi bilmem kimi. E çocuk uyumuyor. E ona sembolizmde, Kabala'da onu gören negatif enerji gelmeyecek mi? O çocuğu rahatsız etmeyecek mi? Edecek. Ediyor. Ediyor. Şimdi burada aslında bana göre birkaç mesaj verildi. Yani bu küresel çete, hani üst akıl falan deyip ben onları onore etmek istemiyorum. Küresel çete dedi ki bizim uygulamalarımız olmasa sizler bir hiçsiniz. İnsanlara hiçliği tattırdılar. Hani o algıyı yaşattırdılar. Bu birincisi. İkincisi bazı belgelerin silinmesi, bazı serverların, database'lerin yok edilmesi gerekiyordu. Bunu da başardılar. Üçüncüsü bu zaman zarfında bu sosyal medya hesaplarının sahibinin hisse senetleri çok düşmüştü. Yaklaşık olarak 6 saatte 8.6 milyar dolar zararı vardı. Bu 6 saat sonrasındaki takriben 17 saatte düşen hisse senetleri yerine geldi. Hatta bir tık daha üstüne çıktı. Peki buradaki edilen kar ne kadardı? 25.4 milyar dolar. Yani ben kendi sistemimi kapattım, yani kendimi manipüle ettim. Hisse senetlerimi sıfıra düşürdüm.
Sıfıra düşerken herkes satma peşine düştü ve bunları topladım. Tekrar yüksek bir meblağdan geri sunacağım manasında çıkabilir. Ama asıl verilmek istenen mesaj bizler olmasak sizler hiçsiniz mesajıdır bilinçaltına. Yani WhatsApp'ınız kapalıysa resim gönderemezsiniz. Instagram'ınız kapalıysa yemek fotoğrafı paylaşamazsınız. Facebook'unuz kapalıysa bilmem kimin ne yaptığını göremezsiniz mesajı. Bence Çin bu kadar başarılı olamaz. Amerika'nın iki derin devleti, ulusalcı küreselcilerle normal küreselcilerin arasında bir çatışma vardı. Buna baktığımızda zaten hani geçtiğimiz Amerika Birleşik Devletleri seçiminde Trump bir tarafta, Biden bir tarafta bir çatışma var yani. Ulusalcılar ve küreselciler arasında. Birbirlerine gözdağı verdiler. Birbirlerine gözdağı vermek ise tabii gözdağından da bize de pay gösterdiler. Bakın ha, biz olmazsak siz yoksunuz. Ayağınızı denk alın. Videonuzu paylaşamazsınız. Kendinize fazla like alamazsınız. Resimlerinizi kimse beğenmez mesajları da verdiler bilinçaltımıza. Bu da var. Şimdi frekans, ben aslında şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz zaten konuşurken ağzımızdan bir rezonans oluşuyor. Bir frekans oluşuyor. Benim rahmetli bir dedem vardı. İmamdı kendisi. Ben işte böyle başım ağrır, nazar oldum. Dede derdim hadi bana bir işte Fatiha oku veya ayet oku. Dedem okurdu. Benim hakikaten baş ağrım geçerdi. Ben sorardım dedeme. Dede ne okudun? İşte onu Fatiha okudum, İhlas okudum derdi rahmetli. Ben de okuyayım derdim. Senin ağzınla bu ağız bir değil derdi. Yani bunu konuyu şuna getirmek istiyorum. Şimdi bir Evliyaullah'ın okuduğu Fatiha ile bizim okuduğumuz Fatiha aynı Fatiha değil. Fatiha aynı Fatiha, oluşan rezonans aynı rezonans değil. Bizim frekanssal boyutta ayetlerin ve esmaların rezonansını yakalama peşindeyiz. Yani bir Fatiha'nın oluşturmuş olduğu rezonans safiyane bir ağızla okunursa taşı patlatırsınız. Ama biz gibi insanlar okursa anca okumuş olur. Frekansın buradaki etkisi safiyane bir ağızla okunmuş gibi rezonansını yakalamak. Yani onun etkileşimini, titreşimini hissetmek hücrelerimizde. Çünkü insanlar enerjisel varlıklardır. Hani et bedenimiz var, ruh bedenimiz var ama enerji bedenimiz de var. Enerji gıdası almamız lazım. Bu enerji gıdası da bize ayetlerden, esmalardan geliyor. Frekanslar her şey yapılabilir. Ve bunu yıllardır kullanıyorlar. Biz de bu işin farklı bir boyutunda insanlara bunun nasıl faydalı olabilir? İnsanlarımız, bizim halkımız, bizim Anadolu'da yaşayan o aile bireylerimiz bunu nasıl kendilerinde daha çok fark edecek şekilde yapabilir diye uğraş ve mücadele içindeyiz. Kanalda yapmış olduğumuz deney de aslında bununla alakalıydı. Ben yorumların ekran görüntülerini attım. İşte abi ben zikir çekmeye başlamıştım. İşte Fatiha okudum. Sonra bir baktım şok oldum diyor. Sen diyor Fatiha, işte bilinçaltı bunu alıyor.
Bilinçaltı bunu sorgusuz sualsiz alıyor. İşte enerjisel olarak yakaladığımız an zaten Allah'ın emretmiş olduğu insan modeline yaklaşmış oluyor. Şöyle bir örnek vereyim. Bazı frekanslardaki oluşan rezonans enerjileri normalde kaldıramayabiliriz. Yani hani insanlar bazen çok zikir çeker. Allah ayeti kerimede beni sıkça ve çokça anın der. Şu kadar sayı alın demez. İnsanlarımız bazen kendini bir kaptırır, bazı cezbe halleri gelir. Aslında orada oluşan rezonanstan geliyor cezbe halleri. Onun için itidatlı olmakta ve kararını bozmamakta yarar var diye düşünüyorum. Aslında bizim anlatmak istediğimiz bu kuşatmanın farklı varyeteleri. Ben buradan sevgili hanımefendi, hanım kardeşlerimize sesleniyorum. Lütfen en büyük sorumluluk sizde. En büyük işin püf noktası sizde. Bir annenin evladıyla olan ilişkisi babanın evladıyla olan ilişkisinden daha güzeldir. Daha naiftir. Bunu anneler lütfen iyi yönde kullansınlar. Çocuklarına dikkat etsinler. Ne yapıyor, ne ediyor, neler yapıyor. Sosyal medyada, internette artık her şey var. Yani bir çocuk, bir 20 yaşındaki genç şu an normal insani ve ahlaki değerlerini muhafaza edebiliyorsa gerçekten çok büyük iş başarıyordur benim gözümde. Yani bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Çünkü her şeye ulaşmak çok kolay, her şeye ulaşmak çok basit ama 50 yıl önce böyle değildi.